Hepinize selamlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Alesta'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 1.95 serimize en son bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Çok uzun zamandır görüşemiyoruz. Niye görüşemiyoruz hocam? Videoya ne like attığınız var, ne yorum attığınız var. İzleyip kaçıyorsunuz. Ebe kardeşim, reva mıdır bu ya? Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz, o kadar çaba gösteriyoruz. Sizin de bunun bir karşılığını verin. Bu videoya da başlamadan kısacık bir hemen aşağı indirip like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. KO'nun son durumuyla alakalı çok kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. En son attığımız simya videosunda zaten anlamış olabilirsiniz. Ben Buso'daki ticaret serimizi artık o videoyla birlikte sonlandırdım. Doğal olarak o çarın hem üstündeki hem de pazarındaki bütün itemleri KO'ya aktardım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere KO'nun üstünde 35 won'a yakın harika bir para var arkadaşlar. Ekstra olarak şimdi size gelin bir de pazarı göstereyim. Pazarda da toplamda 40 won para birikmiş. Dediğim gibi o çardaki bütün itemleri alıp bu çarda satmaya başladım ve şu kadar item kaldı elimizde görmüş olduğunuz üzere. Başka da bir şey yok. Hepsini hemen hemen sattık. Totalde de 70-75 won'a yakın harika bir para birikti. Hemen şu parayı üstümüze çekiyorum. Bu bölüm gerçekten KO muasır medeniyetler seviyesine çıkartacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle çok sağlam bir çar olacak. Hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. Şimdi hocam ilk işimiz şu. Ben bu çarda günlerdir ETP görevini yapıyorum ve 35 tane kor birikti. Öncelikle bunları şöyle takır takır bir açıyorum arkadaşlar. Şöyle size bilgiyi de göstereyim. Şimdi simyacıya geliyoruz. En son hatırlıyorsanız güzel bir altyapımız vardı. Şöyle göstereyim size, Ender'e kadar falan vardı yani hepsinde. Sadece elmasta yok sanırsam. Bugün buradan bir tane antika yakut çıkartabilirsek bizim için çok güzel olur. Güzel bir para olur yani. Şöyle yavaştan atmaya başladım elmasları. Elmasta hiç yoktan bir altyapı oluşturabiliriz belki. Ender'e attım, geçmedi. Bir tane daha denedim, yine geçmedi hocam. Ender'de bir şeyler var. Yakut'u deneyelim. Yakut güzel gelmiş arkadaşlar. Şöyle ilki geçti. İkinciyi deniyorum. Hemen bunları seri seri attığımız için buraları kesmeye ihtiyaç duymuyorum. Şöyle Ender'e denedik. Lan geçmedi oğlum. Ciddi misin? Neyse yeşimle devam edelim. Problem yok arkadaşlar. Zaten bu simyalardan en sonki videodan da hatırlayacağınız üzere artık bir beklentim yok. Yani geçip geçmemesiyle gerçekten hiç ilgilenmiyorum. Bundan sonra zaten simya da basmayacağım. Direkt hazır alacağım. Hele bu çarda yani KO'da asla bir daha simya basmam. Şu an basıyor olmama bakmayın. Korları açtık. Onları basıyorum yani. Yoksa dediğim gibi bir daha bunlarla uğraşılmaz arkadaşlar. Şöyle antikayı attık. Güzel bir tane safir geldi. Grena'mız varmış hocam. Buradan bir tane Grena gelir mi? Antika. Deneyelim bakalım gelecek mi? Şöyle Ender'e attım. Ender'e geçti, güzel. Bir daha denedim. Geçmedi. 10x'imiz var. Belki buradan bir tane 10x alırız. 10x şu anda 1 won falan ediyor arkadaşlar. 1 won da iyi para yani nereden baksanız. Bunları hemen bir Ender'e atmayı deneyeyim. Geç hocam, geçmiyor. Mükemmelsin lan. Oğlum gerçekten bu simya bu serverda adama kafayı yedirttirir arkadaşlar ya. Okey, şanssız olabilirim ama bu şanssızlığın çok ötesinde bir şey. Yüksek ihtimalle bu serverda simya oranını bir tık düşürmüşler. Şu üstümüzdeki 600'emi de direkt won yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yangı won'a çevir dedim. 6 dedim. Dönüştür dedim ve totalde 75,5 won çok güzel bir para var. Bu parayla çok güzel şeyler yapacağız. Evet hocam, beklenen an geldi ve o simyamızı alıyoruz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşımız 40 won'a şöyle 6'da 6 mükemmel bir yakut atmış arkadaşlar. Yani mükemmel derken güzel anlamında mükemmel. Mitsi yakutumuz bizim için hayırlı uğurlu olsun. Şöyle sizinle birlikte satın alıyorum. Tekrardan dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun bizim için. Şöyle hemen bir görelim onu. Ey yavrum be. Şimdi bu simyamıza artı basacağız ama şöyle bir problem var arkadaşlar. Şimdi üstümüzde 35 won para kaldı ya. Bununla item mi alsak yoksa yine simyalarımız üzerinden işte yeşim ya da elmas alıp mı devam etsek? O konuda birazcık endişeliyim. Yani gidip ateş ayakkabısı alabiliriz, işte zümrüt küpü alabiliriz. Yani dediğim gibi simyayla mı devam etsek, item mi alsak bilmiyorum aslında bakarsanız. Şöyle arındırma diyelim, buna artı basacağız arkadaşlar. Şu Mitsi'ye de bir artı 4 yapalım. Haydi bakalım, umarım sorunsuz artı 4'e yaparız arkadaşlar. Sizinle deneyeceğim birkaç tane. Zaten 10 tane fasulyemiz var. Simyamızı da tekte artı 4 yaptık arkadaşlar. Şöyle sizinle birlikte takıyorum. Dediğim gibi bizim için hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 110 savunması var. 165 STR'si var. Taktım gitti hocam. Çok uzun bir süre bizim gerçekten işimizi bayağı görecek arkadaşlar. Çok düşündüm, çok taşındım. Görmüş olduğunuz üzere bir tane simyamızı hallettik zaten. Bu en pahalı olan simyamızdı bizim. Daha sonrasında bana sorarsanız arkasından en pahalı olan elmas geliyor. Fakat şu 35 won'u şu şekilde değerlendirmeyi düşündüm. Size de hemen bir göstereyim. Arkadaşlar bir tane zümrüt küpü alacağız artı 8. Böyle bizi birazcık idare edecek bir item bu. 11 won'a satıyor arkadaşımız. 20 şeytan 10 ölümsüzü var. 13 güç veriyor bize. Slotları da açık. Gayet işimizi görür diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle simya var. Bir tane de şöyle görmüş olduğunuz üzere 6'da 6 çift TP'li simya var arkadaşlar. Yeşim, bunu almayı düşünüyorum. Son olarak da bir tane de diyorum cennet kolye alalım. 10 kritikli 1500 HP'li artı 9 cennet kolye alalım diyorum ve bu parayı bu şekilde değerlendirelim diye düşünüyorum. Yani bence mantıklı bir değerlendirme. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunları tamamladıktan sonra zaten ufak tefek şeyler kalıyor. Onları da balıkçılıkla işte ne bileyim bu üstümüzden artan itemleri satarak tamamlarız diye düşünüyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden şöyle ben zaten birazcık araştırma falan yapmıştım. İlk itemimiz olan cennet kolyeyi şöyle 10 kritik 1500 HP artı 9 11 won'a satın alıyorum hocam. İkinci olan itemimiz zümrüt küpeyi de şöyle 20 şeytan 10 ölümsüzü var arkadaşlar. 11 won'a satın alıyorum ve bu item de bizim için hayırlı uğurlu olsun. Ve yeşimimizi de alıp artık item alımını bir süreliğine bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle tek HP HP absorbeli bir tane yeşim buldum. Az önceki yeşimi size öylesine göstermiştim ama bu yeşim gerçekten güzel bir yeşim ve bizim işimiz de gayet görür. Gönül isterdi ki çift HP'lisini alalım ama çok pahalı arkadaşlar. Bu dediğim gibi bir tık bizim işimizi görebilir. Şöyle sizinle birlikte 12 won 77 M'e bunu da satın alıyorum ve hemen gidelim bunu da artı 4 yapalım. Umarım bu yeşim de direkt artı 4 olur arkadaşlar. Elimizdeki son fasulyelerle birlikte şöyle arındırma dedim hemen. Yeşimimiz nerede hocam? Attım buraya, verdim fasulyesini. Kaç oldu? 1 oldu. Tekrardan 2'ye deniyoruz. 2, 2 olmadı. Bir tık zorlayacak gibi bizi yeşim. Sağlık olsun, zorlasın, sıkıntı yok. Yani sonuçta biz neler yaktık hocam, siz biliyorsunuz. Artı 3 oldu arkadaşlar. Hadi son fasulyeyle artı 4 oldun kral.
Olmadı. Tekrardan artı 3 yaptım. Şöyle sonuncuyu artı 4'e beraber <laughs> deneyelim dedim ama geçmedi. Sanırım bir tık uğraştıracak bizi. Gerek yok Besim ya. Direkt artı 4 oluver. Gerçekten sorunsuz bir şekilde yolumuza bakalım. Artı 3 oldu. Tekrardan artı 4 denedik. Yine yandı hocam. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeşil alacağıma pembe alırım dedim ve sonuncuyu vurduk. Şöyle artı 4 yaptık yeşimimizi de. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şey yapabilirdik. Yani elmas alabilirdik. Çünkü beceri hasarı bizim map'te çok işimize yarayabilirdi bossları falan keserken. Ama birazcık dediğim gibi arkadaşlar bütçe meselesi olduğu için yeşim almak şu anda daha uygun geldi bizim için. Yeşimi de şöyle artı 4 yaptık. Taktım. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar tekrar ne kadar çok hayırlı uğurlu olsun dedim ya. İşte bu bölümün ne kadar hayırlı bir bölüm <laughs> olduğunu siz düşünün. Şöyle öncelikle kolyemizi takıyoruz. Hemen arkasından zümrüt küpemizi takıyoruz. Ve bu itemler satılığa çıkıyor. Hiç yoktan bir 3-4 won temiz bir para gelecektir. Hatta hiç bekletmeden şöyle abonos küpeyi arkadaşlar 2 won 38 M'den pazara atıyorum. Bakır kolyeyi de şöyle 4 won'dan pazara atıyorum arkadaşlar. Buradan da güzel para gelecek yani. 4, 5, 6 won da buradan gelecek. Bunun üstüne de para koyup kuşak alabiliriz ya da o anki duruma göre onu değerlendiririz. Şöyle pazarda 92 M'lik bir satış olmuş. O parayı da üstümüze çekelim. Birazcık zen fasulyesi alıyorum. Bu üstümüzdeki kalan parayla da şu havayı P yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilirsek tabii ki de. Böyle 20 tane alsak sanırım bir tık bizim işimizi görür. Tabii ki de komple görür diyemiyorum. Hatta 3 tane alabiliyorsam yani 30 tane alabilirsem gayet iyi olur diyordum ki aldım bir anda. Şöyle 30 tane. Belki bunu da P yapabiliriz ümidiyle bakalım şansımızı deneyeceğiz. Şöyle ilk ruh taşını bir okuyalım hatta derken kötü ruh bastım. Basmaya da gerek yoktu ama bir an boşluğuma geldi. Şöyle denedim. İlki yandı arkadaşlar. İkinciyi okuyamıyoruz tabii ki de kötü ruh bastığımız için. Tekrardan devam ediyorum. Devam dedim. Evet, ikinci de yandı. Hocam biz bunu bu bölüm yapamayacağız gibi duruyor ama elimizden geleni deniyoruz. Üçüncü de yandı. Bir tık zen bastım, şöyle agresife kadar düşürdüm kendimi. Tekrardan devam ediyorum. Kötü ruhumu okudum. Devam dedim. Hava kılıcı dedim. Hadi kardeşim. Oğlum bir tane geçirelim bari ya. Gerçekten bak böyle kalırsa çok üzülürüm. Bir tane geçsin hava kılıcı, ne olacak? G9 oldu. Gerçekten oldu. Hayırlı uğurlu olsun da zen yetmeyecek muhtemelen. Hileli değil mi? Agresifte kaldık. Tamam. Üstümüzde kalan 9 emre zen fasulyesi almaya gelmiştim arkadaşlar. Bir baktım ki abonos küpeyi satmışız hemen. Hemen onu da alıyorum şöyle. Bunun parasıyla da birazcık daha zen fasulyesi alacağım ve böylelikle havayı P açarız gibi duruyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Hiç beklemediğimiz bir anda para gelince benim de keyfim yerine geldi. Şöyle 4 tane müzemiz kaldı zaten. 4 tane ruh taşı okuyabileceğiz arkadaşlar. Bakarsınız geçer diyecektim ama ilki geçmedi. G9 yaparsak bizim için fena olmaz. Şöyle ikinciyi deniyorum. İkinci de yandı. Bunları da okuyalım hemen. Şöyle üçüncüyü deniyorum. Hadi hocam. Gerçi buradan Geçmez herhalde. Sonuncuyu okuyorum. Haydi bekliyoruz hocam. Geldi mi G9? Gelmedi tabii ki de. Tamam, problem yok. Şöyle hemen agresifliği bir atalım üstümüzden. İki tane de zen kaldı. Harika. Karakterimizi denemeden de olmazdı. O yüzden hemen körfeze geldim arkadaşlar. Bir tane de metin buldum. Şöyle bütün skilllerimizi açtım. Şuradan kritik delici falan da bastım yalandan. Simyamız da açık. İlk hasarımızı vurduk. Kaç? 6K falan vuruyoruz. Bence güzel bir hasar. Yani kaç? 4 vuruyorduk biz. 2K'lık bir artış sağlamışız. Şu anda simyamız da açık. Zümrüt küpemizi taktık. Cennet kolyemizi taktık. Ekstra olarak dediğim gibi simyalarımız açık. Bence fena vurmuyoruz. Gayet iyi vuruyoruz. Daha iyi olabilir mi? Elbette daha iyi olabilir arkadaşlar. Şimdi bize gerekli olan birkaç tane önemli item var. Onlardan biri de kuşak. Bizim kuşak çözmemiz lazım. Ve tabii ki de map'in vazgeçilmez olanı elmas lazım. İlk önce kuşağı alırız diye düşünüyorum. O yüzden para biriktirmeye başlasak fena olmaz bizim için. Kuşağa kaç para veririz bilmiyorum ama aşağı yukarı bir 10-15 wonluk bir kuşak alırız diye düşünüyorum. Balıkçılık eventinden para kasacağız. İşte bu itemleri satacağız. Bir şekilde parayı bulup bu çarı geliştireceğiz, uzun lafın kısası. Ben çarın hasarını beğendim. Daha havamız da P değil tabii ki de arkadaşlar. Daha havayı P falan yapacağız yani. Dediğim gibi gayet iyi bir hasar bence. Başarılı. Zaten çoğu pahalı olan itemlerimizi hallettik diye düşünüyorum. Bir tane ayakkabı almamız lazım. Ateş ayakkabısı. Kalkan idarelik işimizi görebilir şimdilik. Kaskımız kötü, zırhımız kötü. Onun haricinde başka da bir şey yok zaten. Metni de güzel erittiğimizi düşünüyorum. Yani bir dakika sürmese bile 2 dakika falan sürebiliyor bir metini eritmemiz. Zamanla o süreyi daha da kısaltabileceğimizi düşünüyorum. Bu metni de tabii ki de yarım bırakmak olmaz şimdi. Beraber bir keselim. İçinden ne attığını da görürüz. Zaten biliyorsunuzdur aşağı yukarı da. Evet, kırıldı kırılacak metnimiz. Eldivenimiz takılı. Şöyle bir serisinden bakıyorum hemen. Cesaret pelerini, unutkanlık kitabını, hırsız eldiveni, kutsama kağıdı, beceri kitabı. Baya baya güzel. Atması gereken her şeyi attı Metin. Galiba iki tane mi kutsama attı? İki tane kutsama güzel. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Beceri kitabımız neymiş? Hamle hamle okuruz hocam. Şöyle BK'ları arkaya alıyorum ben arkadaşlar. Bunları günlük olarak okuyorum size göstermesem de. Unutkanlık kitabımızda ruh vuruşu misillemeyin. Geçen balık eventini hatırlıyorsanız orada süre yetmediği için balık sandıklarını oynayamamıştık arkadaşlar. Ben bu balık eventinde o sandıkları oynayarak vakit geçirdim. Ve görmüş olduğunuz üzere totalde aşağı yukarı 100 açım var arkadaşlar. Bu da bizim işimizi fazlasıyla görür zaten. Buradan gelecek 3-4 won'la biliyorsunuz ki kuşak alacaktık. Sağdan soldan çıkan kuşakları da ben yavaş yavaş üste atıyordum size göstermesem de. Şöyle iki tane 5 emişimiz var. Bunları da sizinle birlikte yukarı atmak istedim. Şöyle koyuyoruz hocam ilk kuşağımızı. İkinciyi de koydum hemen. Şöyle vurdum bir anda 10 emiş ilk kuşağımızı da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle yalandan bastım yani bunu. Şöyle üstümüze takalım. Oo, şekil mi şekil be kardeşim. Bu arada ben az önce bir tane ruh taşı okudum. Video dışı geçmez diye. Fakat o geçti arkadaşlar. <laughs> G9 oldu. Karakterimiz de agresif oldu.
Şimdi günlük yapmamız gereken şeyler var biliyorsunuz ki. İlk olarak ETP görevini yapacağım. Sonra da at görevini yapacağım. Çünkü at görevimiz 18. Bugün yaparsak 19 olacak. Yavaş yavaş onu da halletmiş oluyoruz. 21 olunca biliyorsunuz ki atımız zırhlanıyor artık. Şu anda da zırhlı zaten de sadece at skill'i atmaya başlayacağız. Öyle diyeyim size. Şöyle ETP görevini de aldım. Fakat ETP görevini yapmadan şu balık sandıklarını bir pazara atalım. Balık sandıkları ne kadardan gidiyormuş? Şu anki piyasasının ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Orta boyları 5-600'e koymuş. Sonra 5-900'e koymuş arkadaş. Şu ilkler fake olabilir. Büyüklere bakıyorum hemen 10M'e koyulmuş üçlüsü. Küçük olanlar da 3M 195K'dan gidiyor. Şöyle o zaman biz ilk küçükleri koyalım. 3M 190K'dan. Şu arka sayfa müsaitmiş. Buraya sallıyorum arkadaşlar. 3M 190K'dan küçükleri atıyorum. Büyükleri de 9'ar M'den atıyorum arkadaşlar. Yani şöyle 9-9 yapalım. Yine 10M'e tekabül ediyor tabii ki de. Yani birinci sırada biz gözükelim diye böyle yalandan taktikler falan işte. Küçükleri yine 390'dan sallıyorum. Şurada iki tane de küçük kalmış. Geldik orta boylara hocam. Orta boyları da 6M'den atsak bence bir sorun teşkil etmez. Belki bizi bir tık bekletir ama yapacak bir şey yok yani, bekleriz. Bizim için zaman problem değil. Ekstra olarak şunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizinle. Biliyorsunuz 95 level olduk. Yavaştan para kasıp artık çarı geliştirmemiz lazım. Fakat ne anlamda nasıl geliştiririz bir fikrim yok. Yani map'te boss kessek karanlığın sandığı 2-3M ediyor. Metin kessek belki 3M atıyor metin başı. Yani bunlarla uğraşmak yerine acaba diyorum sürgüne geri dönüp cennet bilezik işine bir tık daha devam mı etsek? Yani benim amacım şu anda bu çarı Razador kesebilecek, ejder kesebilecek kıvama getirmek. Onun için de tabii ki de biraz yolumuz var. Yani birazdan kastettiğim simyalarını falan halletmemiz lazım. Zaten çoğunu hallettik yani pahalı olanları hallettik. Ufak tefek şeyler kaldı ama bunu nasıl yapabiliriz işte? Bu alanda sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Artık rica ediyorum konuyla alakalı fikriniz, bilginiz varsa lütfen yorum atın ki ben de bu bilginizden yararlanayım arkadaşlar. Şöyle tam mı yetecek bir pazar? Bir bakıyorum. Sonuncuyu da koydum. Bir tane kaldı. Hocam sargı bezinin bir tanesini çıkartalım. Şu balık sandığımızı koyalım. Ekstra olarak pazardaki itemler uzun zamandır gitmiyor. Bir tık fiyatını mı düşürsem diye düşünmüyor değilim. Böyle pazarımızı aktif edelim. Pazarda biriken 93'e mi çekelim ve devam hocam. Genelde ETP'leri yapmak için Guatama uçurumunu kullanıyorum arkadaşlar. Yeri de zaten az çok oynayanlar bilir. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Hocam burada doğuyorsunuz geldiğiniz zaman. Direkt böyle ortaya gelin. Hırsızın eldiveniniz varsa hemen takın. Hava kılıcınızı açın. Şöyle yalandan bir pelerin basın. Zaten slotlar üstünüze geliyor ama burada takır takır kasacaksınız da ben eşya düşürmeyi falan kapadığım için onlar size gözükmüyor olabilir. Böyle bazen canım çok gidiyor ama bir şekilde bunları hallediyorum. Görmüş olduğunuz üzere düşen ETP'ler bir tane kor yaptı bile. Burada 5 dakikada hallediyorum ETP'leri yani. ETP'lerin de yavaştan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere 6 tane oldu. Hatta 7, 8. Abi burada ETP kasmayı o kadar seviyorum ki size anlatamam yani. Bir ETP kasmak Bu kadar zevkli olabilir mi ya? Ama hani slotları falan çok hızlı kestiğinizden hemen 5 taneyi burada 3 dakikada veya 2 dakikada kasıyorsunuz. Görevimizi de yapalım hemen, 19 olsun arkadaşlar. Atımızı çağırdık, şöyle hemen görevi alıyorum. Binicilik öğrenmek istiyorum falan filan dedim. Bir buz golemi öldür, yani totalde 10 tane buz golemi öldürmemizi istiyor. Ya tabii ki de kardeşim biz senin için gelelim burada buz golemi keselim, bu sıkıntı değil. Fakat sen bu görevi tekte geçirecek misin? Önemli olan bu. Bakalım, umarım geçirir arkadaşlar. Bizi üzmez, buraya kadar koşturdu bizi. Ayrıca size bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi de malum vizeler başladı arkadaşlar. Buradan da anlamış olduğunuz üzere ben hem okuyorum hem çalışıyorum hem takla atıyorum hem tırmanıyorum. Neyse, vizelerden dolayı birazcık videolar gecikti yani. Şu anda vizeleri hallettim. Fakat arkadaşlar yani birazcık da aslına bakarsanız sizin videolara like atmıyor olmanız, atanlar için bir şey demiyorum, İşte yorum atmıyor olmanız bir tık da bu işe olan hevesimi kırmıyor değil. Ama bunu toparlayacağımızı düşünüyorum. Belki de ben videolarda bunlardan çok bahsetmemden dolayı like atmıyorsunuzdur. Bilemem artık ama yani bu konuda anlaşacağımızı, ortak noktada mutabık olacağımızı düşünüyorum. Böyle buraya da bir tane geri dönüşüm kağıdı basalım ki eğer görevi kabul etmezse durmadan buraya git gel yapmayalım. Son 2 tane kalmış. Bunları da kesersek muhtemelen tamamlamış oluruz. Al bakalım kardeşim. Senin için golemleri kestim. Şu görevi benim için kabul et. Ben başka bir şey istemiyorum. Görevi şey yapmamız için şu at yemini kabul etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle deniyorum. Eğitim sonuçları. Abi sen çok iyisin ya. Gerçekten gel buraya, ensenden öpeceğim seni de. Ensesi de gözükmüyor ki kralım, baksana. Kaldı 2 level. 2 level sonra atla işimiz bitiyor. Vallahi tek de geçirmesi harika oldu. Ne kadar bahtsız bir piyade olduğumuzu bilseniz de arkadaşlar bir arındırma işlemi gerçekleştireceğiz. O da kızıl alev taşı olacak. Totalde 20 tane deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ben malzemeleri aldım. Yaklaşık buraya 1 won 40 M para verdim. Umarım buradan 2-3 tane alabiliriz. Çok zor, çok zor ama bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Şöyle yavaştan vurmaya başladım. 1'i vurdum, 2'yi vurdum, 3, 4, 5. Başarısız oldu, başarısız oldu. Derken bir tane geldi. Devam ediyoruz hocam. 13 tane, 12 tane kaldı. 11, 10, 9, 8. Bir tane daha ver oğlum lan. Lan bir tane daha ver. Vermez arkadaş, vermez. Bizi sevmiyor bu. Bir tane verdi arkadaşlar. Şu anda kızıl alev taşların tanesi 64'te. Beyaz incimiz olsaydı 12 kere daha vurabiliyorduk buna. Belki 12 tane de bir tane alsaydık güzelce bir kâra geçmiş olacaktık. Fakat şu an için bir tane çıkartabildik. Fena sayılmaz. Yani çok iyi sayılmaz. Evet ama fena da sayılmaz. Çünkü malzemelerin çoğu zaten kan kırmızı inciyle mavi inciye gitti arkadaşlar. Enerji parçaları da kaldı elimizde. Beyaz incimiz yetseydi muhtemelen ben 12 tane de bir tane daha alırız diye düşünüyordum. Problem yok ama sağlık olsun. Alev taşını da arkadaşlar şöyle pazara 64.400'den atalım beraber. Buradan da dediğim gibi hiç yoktan bizi tatmin edecek bir para gelecek. Şöyle pazarın köşesine attım. O arada da pazardaki balık sandıklarımız satılmış. 393 ömü de üstümüze alıyorum ve Hemen gidip bir 10 tane daha beyaz inci alıp üstümüzdeki enerji parçalarıyla denemek istiyorum. Belki bir tane daha çıkar. Hiç belli olmaz. Şöyle beyaz inciye geldim hocam. 10 tane var mı? 10 tane satan arkadaşımız olmaz mı? 33 eme satıyor arkadaşımız. Hemen aldım. Bu arada bu mavi inci ve kan kırmızı inciler zaten bize fazlasıyla yeter arkadaşlar. Bunları fazla fazla aldım. Evet, demirci kardeşimiz bize 10 tane beyaz inciden bir tanecik kızıl alev taşı verir misin? Bence verirsin. Neden vermeyesin? Şöyle biri vurdum. Hatta bakmasak mı ya acaba? Şöyle bir çılgınlık yapsam, klasik Metin 2 makarası arkadaş. Vurdukça vuruyorum böyle. Vurdukça vuruyorum. Hepsini vurdum galiba. Açtık, envanteri <laughs> boş. Ya abi bizim makaramız da bu, ne yapacağım? Bizi de böyle kabul edeceksin. Arkadaşlar aynı hayatımız gibi başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun hocam. Elimize beyaz inci geçtikçe deneriz. Yılbaşı etkinlikleri geldi arkadaşlar. Bunu göstermeden olmaz dedim. Şöyle ben zaten ilk Noel sandığımı almıştım. Bir tane de sizinle almak istiyorum. Şöyle 24 saatimiz zaten geçti. İki tane Noel sandığımız var. Bunları hemen sizinle birlikte bir açmak istiyorum. Böyle içinden ne çıkıyor beraber görmüş oluruz hem. Şöyle ilkini vurdum. Ne oldu oğlum? Bir tane daha Noel sandığı çıktı. Ha, pardon, 110K çıkmış. Bir tane daha vurdum, 50K. Arkadaşlar bunlarla uğraşmayın. Şöyle güzel bir yanı var bu etkinliğin. Buraya gelip buradan görevleri alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela daha fazla punch lütfen diyorsunuz ve 24 saatlik size punch veriyor 6 tane. İşte rengeyi yavrusu almak istiyorsunuz. 24 saatlik bir tane rengeyi yavrusu veriyor. Bunları aldıktan sonra gidiyorsunuz levelinizdeki slotları kesiyorsunuz. Slotları kesince de şöyle bir şey birikiyor arkadaşlar. Size de onu göstereyim. Kar tanesi diyorsunuz, ödüller diyorsunuz. Bakın her kestiğiniz slottan, yani şu Bambi ve Punch'ı bastıktan sonra her kestiğiniz slottan size kar topu ve kardan adam dalı atıyor. Bunları da şurada kar tanesi değneğiyle takas ediyorsunuz. Mesela bizim varmış, bir takas edelim. Bir tane aldık mesela. Ben zaten almıştım şurada görmüş olduğunuz üzere 4 tane. Bunları elde ettikçe de burada görmüş olduğunuz üzere işte 5 kritik 5 delici veren Bambi alabilirsiniz. Bizim bildiğimiz buradan karayaz alabilirsiniz. Burada bir tık ismi değişik ama bu da 15 canavar 1500 HP veriyor. Fakat ben bunları almak istemiyorum. Hocam ne yapacağız o halde derseniz de bunları şu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela levelinizdeki slota geldiniz. Şöyle slotları ben bir yanıma çekeyim. Yine efektler kapalı, klasik bir ben. Slotlar yanıma geldikten sonra buna sağ tıklıyorum ve slotlar görmüş olduğunuz üzere şöyle lemur asker oluyorlar. Bunlardan da yine efektler kapalı olduğu için çok özür dileyerek eşya düşürmeyi açmışım zaten. Kestiğimiz zaman bize şöyle kar tanesi sandığı atıyor arkadaşlar. Bu sandıklardan da belli itemler çıkıyor. Fakat siz diyeceksiniz ki hocam biz bu kar tanesi derneğini nasıl kullanacağız? Yani böyle az önce gösterdiğim gibi slotun yanında sağa tıklayınca lemur asker oluyor ve bunların her birinden böyle sandık atıyor arkadaşlar. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 8 tane çıkıyor. Bu sandıklardan da item çıkıyor. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ben daha önce denemiştim. Totalde 16 tane sandığımız var. Şimdi bunları birlikte açacağız sizinle ama önce şu ETP'leri toplayayım. Bir yandan ETP'leri yapıyordum. Mesela neler çıktığını görmek için şöyle bilgiyi açtım. Beraber sağ tıklayarak açıyoruz. Hatta ikinci sayfaya alayım bunları. Şöyle biri vurdum. Zihin taşı destesi, ejderha taşı savunması, kutsama parşömeni, arttırma kağıdı geliyor. Zihin taşı, parşömen, hız iksiri.
Falan filan böyle seri seri açıyorum arkadaşlar. Mesela buradan yağma kartı çıktı. Birer günlükten 2 günlük. Yani bence bu şekilde değerlendirilmesi daha güzel gibi geliyor bana. Yani buradaki hız iksiridir, işte ne bileyim savunma falan, bunlar bizim işimizi görür. Ben bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Size de bilgi olsun diye paylaşmak istedim. Bu arada ben at görevini de bitirmiştim arkadaşlar. Size söylemeyi unuttum ama şöyle 21 level oldu atımız. Böyle asker at kitabımı almak istiyorum diyoruz. Atı geliştir diyoruz. Ve artık atımız asker oldu. Şöyle kitabımız da hayırlı uğurlu olsun. Direkt atımızı çağırırsak beraber skill'lerini atlayalım sizinle. Evet, tabii ki de keyfi yerindeyse geliyor bizim at maalesef ki. Evet, kral geldi. Şöyle binicilik diyelim arkadaşlar. Direkt okudum. Fakat <laughs> başarısız oldu, geliştiremiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Atımızda 21 level yaptık. Aradan çıktı. Bundan sonra yavaş yavaş böyle 40'a kadar yükseltmeye çalışırız arkadaşlar. At yemimizi de alalım, unutmayalım. Bu bölümü de yavaştan burada sonuna gelsek bence yeridir. Çünkü bu bölüm gerçekten uzun bir bölüm oldu ve çok güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Baştan aşağı çarı değiştirdik. Yani atını hallettik, simyaların çoğunu hallettik, işte itemlerini falan hallettik. Geri ufak tefek şeyler kaldı arkadaşlar. Onları da hallettiğimizde artık bu çar boss kesebilecek, boss dönebilecek bir seviyeye gelecek diye düşünüyorum. O halde videoyu beğenseniz like butonuna, beğenmişseniz like butonuna basabilirsiniz. Onun haricinde kanala abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoya kadar hayatta her ne yaşarsanız yaşayın. Biliyorsunuz ki canınızı sıkmaya hiçbir şey için değmiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Barış.
There's a fence around it, ain't nobody breaking down my wall. My heart.